İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği konusunda Türkiye'nin tutumu gayet açıktır, şeffaftır. Her zaman söylüyoruz, NATO için iki tehditten bir tanesi terörizmdir. Bu benim görüşüm değildir. Mad Madrid belgelerinde, NATO'nun tüm belgelerinde yer alıyor. Dolayısıyla terörle ilgili endişelerimizin bu iki ada ülke tarafından karşılanması gerektiğini başından beri söylüyoruz. Bu nedenle de, Diğer müttefiklerimizin de katkılarıyla Madrid'de güçlü bir e, mutabakat muhtırası imzaladık. Finlandiya ve e, İsveç'le beraber. O günden bu yana özellikle bu üçlü muhtıranın uygulaması konusunda maalesef İsveç tarafından e, tatmin edici adımlar gelmedi. Bazı açıklamalar, evet kararlılık yeni hükümette bunları görüyoruz. Diğer taraftan... E, Anayasa ve bazı kanunlarda özellikle terörle mücadele kanunlarında değişiklikler de yaptılar. Bu değişikliğin amacı e, mutabakat muhtırasında açıkça yer aldığı gibi e, terörizmin finansmanı, e, aynı şekilde e, terör örgütüne insan devşirme ve terör propagandası gibi e, hukuk aykırı e, eylemlerin durdurulmasını amaçlıyordu. Ama bugün İsveç'te e, bu faaliyetlerin hepsi aynen devam ediyor. Biz bunu sadece kutsal kitabımız, Kur'an-ı Kerim'e yönelik kabul edilemez hakaret, Kur'an-ı Kerim yakma e, eylemine bağlamıyoruz. O her zaman söylüyorum bir nefret suçudur, insanlık suçudur. Hangi dine olursa olsun, hangi kutsal kitaba yönelik olursa olsun bu tür eylemler kabul edilemez ve insanlık suçudur. Bununla tüm uluslararası toplum olarak birlikte mücadele etmemiz lazım. Ama NATO üyeliği konusunda taahhütler var. Biz bu adımları görmeden İsveç'in NATO üyeliğine evet dememiz mümkün değil. Bu muhtırada bir mekanizma, daimi mekanizmanın kurulması da kararlaştırdı. Daimi komitenin. Aslında bu İsveç'in ve Finlandiya'nın teklifiydi. Biz de bunu faydalı gördük. Bunun amacı ne? Üç ülke bir araya gelecek. Bu mu üçlü muhtıranın e, unsurlarının uygulanıp uygulanmadı iki ülke tarafından gözden geçirilecek. İki toplantı oldu. Üçüncü toplantıyı biz bu Kur'an-ı Kerim'e yönelik e, kabul edilemez eylemden dolayı, Kur'an e, yakma eyleminden sonra e, ortamda uygun değildi, erteledik. Şimdi, üçüncü toplantının Brüksel'de olmasında fayda var. Çünkü e, NATO Genel Sekreteri de, bazı dostlarımız, müttefiklerimiz de, işte İsveç'te kanun değişti, işte İsveç açıklama yaptı, dolayısıyla üye olsunlar diye söylemlerde bulunuyorlar. Açıkça görsünler, arkadaşlarımız oraya katılacak, 9 Mart'ta düzenlenecek. Açıkça herkesin İsveç'in özellikle yükümlülüklerini yerine getirmediğini e, görsün. O nedenle Brüksel'de yapılmasını biz evet dedik. Bu bir müzakere değildir aslında. Yani onların üyeliği için müzakere amacıyla kurulmamıştır. Bu muhtıranın uygulanıp uygulanmadığını görmek ve anlamak için bu mekanizma kurulmuştur. İki toplantıda da arkadaşlarımız açıkça ortaya koydular. Yani sonuçta toparlayacak olursak, ee, Sayın Cumhurbaşkanımız da açıkça söylediler. Bunu e, bugün dostum Peter'a da e, söyledim. E, Bill Blinken'a da söyledik. NATO Genel Sekreterinin kendisine hem ben hem de Sayın Cumhurbaşkanım söylediler. Burada basın toplantısında da söyledik. İsveç'le Finlandiya'nın üyelik e, sürecini ayırabiliriz. Yani Finlandiya'nın e, üyeliğine e, daha İsveç'e göre olumlu baktığımızı bizzat Sayın Cumhurbaşkanımız söylemişlerdir ee, Sonuçta e, sorunlu olanla sorunlu az sorunlu olanı da e, ayırıyoruz objektif değerlendiriyoruz bu iki ülkeye yönelik bizim yani ikili ilişkilerimizde Bunun dışında başka bir problem de yok yani bu ülkelerle ilişkilerimiz kötü de değil bizim düşmanla değiliz onlarla ama bu ciddi bir problemdir Aslında NATO için bir problemdir İsveç özellikle bu yükümlülüklerini yerine getirmeden İsveç'in üye olması mümkün değil. Yani bizim onay vermemiz tabii mümkün değil. Teşekkürler. Deprem depremin ilk günden itibaren tüm uluslararası toplum Türkiye'ye yardım etmek için seferber oldu. Bunun için teşekkür ediyoruz. Tabii depremden sonra Türkiye'yi ziyaret ederek destek ve dayanışmalarını göstermek için gelen başta Peter olmak üzere tüm dostlarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Söylediğiniz gibi çok sayıda dışişleri bakanı, uluslararası örgütlerin temsilcileri, NATO Genel Sekreteri, aynı şekilde İslam İşbirliği Teşkilatı Genel Sekreteri, Agit Genel Sekreteri, AB Komiseri Vaheyli, Irak Kürt Bölgesel Yönetim Başkanı Neşir Barzani, ve çok sayıda Dışişleri Bakanı dostumuz geldi. Ayrıca e, Cumhurbaşkanımızı ziyaret eden devlet ve hükümet başkanları da oldu. E, bazı e, bakanlar bölgeye gittiler. Mesela Almanya Dışişleri ve İçişleri Bakanı e, bölgede, e, Kahramanmaraş bölgesinde e, bir ziyaret gerçekleştirdiler. E, sonuçta çok sayıda e, misafirimiz geliyor. Biz de bu yoğunluk içinde tabii... Buraya kadar gelen misafirlerimizle yakından e, ilgileniyoruz. Teşekkür ediyoruz. E, değerlendirmeler e, yapıyoruz. Ve bundan sonra e, ne yapacağız? E, deprem bölgelerini ayağa kaldırmak için yaptığımız ve yapacağımız çalışmalar hakkında da bilgi veriyoruz. Bugün dostum Peter'a da verdik. Bugün e, öğle civarında Mısır Dışişleri Bakanı sizin de söylediğiniz gibi Semih Şükrü Adana'ya gelecek. Ve Mısır'da ilk günden itibaren Türkiye'ye destek gönderen bir ülke. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Bugünkü görüşmemize de elbette edeceğiz. Basına da kısa bir demeç vereceğiz. Ve ilk gemi daha önce gelmişti. İnsani yardım getiren gemi. Şimdi ikinci gemi de bugün Mersin'e ulaşıyor. Kendisi de bölgeye gelip bir ziyarette bulunmak istedi. Deprem bölgesinde de bir şöyle bir ziyarette bulunacağız. Tabii görüşmemizde Avrupa Birliği'nin düzenleyeceği konferans hakkında da görüş alışverişinde bulunduk. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz yine bu buradan basın toplantısı düzenlediğimiz Macar üye komiser daha doğrusu AB komisyonunun Macar üyesi Warhely ve İsveç Dış Ticaret Bakanı da buradaydı. Bu toplantı konferans hakkında bilgiler vermişlerdi. Değerli basın mensupları, Macaristan'la tarihi güçlü bağlarımız var, ee, özel ilişkilere sahibiz. Ee, deprem felaketinden hemen önce Macaristan'ı ziyaret etmiştim, dostum Peter'in e, daveti üzerine ve burada ilişkilerimizi geliştirilmiş stratejik ortaklık seviyesine çıkaracağımızı duyurmuştuk. Şimdi arkadaşlarımız metin üzerinde çalışıyorlar hangi konuları dahil edebileceğimizi Peter'la Budapest'te de değerlendirmiştik.